Arkadaşlar selamlar. Bugün enteresan bir içerikle beraberiz. Şu gördüğünüz arkadaşlarla beraber bugün anahtarları karıştırıp kabın içine atıp anahtarları karıştıracağız ve içinden bir anahtar seçeceğiz. Artık hangi motor anahtarı denk gelirse bir süreliğine onu kullanacağız. Sonra bu durumu tekrarlayacağız. Artık kime ne motor çıkacak bilmiyorum. S R'ımız var, altı yüz elli F'imiz var, C R F iki yüz elli Rally'miz var, altı yüz elli M T var, bir Dominar iki yüz elli var. Bir tane de M T sıfır yedimiz var. Şimdi bunların anahtarlarını topluyoruz. Sonra bir kabın içine atıyoruz. Güzelce bir karıştırıyoruz. Ondan sonra şov başlıyor. S R'ınkini aldım. altı yüz elli F'i aldım. C R F'yi de aldım. M T'yi aldım. Dominar'ı aldım. M T yediyi aldım. Şu an burası böyle. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Sonra çekilişi yapacağız. Şimdi neye atıyoruz bunları gençler?
Onları bir çant kaskın içine de yapsak olur ya da balak.
Var mı? Kaskın içine at. Bence bokun içine atılır.
Kaderini oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Kaderini oynuyor. Ben motorumu çektim, izle.
Şimdi karıştırıyorum. Adaletli. Mıncırmak yok. Elinize ilk geleni alıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Önce
Cebime koydum zaten.
Ya ben önce almak istiyorum ya.
reisten başlıyor.
Bir dakika. Yukarı bak.
Eline ilk gelen emmi, emmi.
Gördü zaten. Aldım E T'yi.
Ha tamam.
C R F mi lan bu?
Emmi sana ne çıktı?
C R F Rally.
Tamam, C R F Rally.
Evet.
Şimdi Burak Bey çekiyor. Burak Bey'e M T yedi denk geldi.
M T yedi.
Benim, benim S R, benim S R Furkan abiye denk gelecek.
Tek teker edeceğim.
Muhtemelen bana geliyor.
Görürsünüz, hadi bakalım. Abi bakıyorsun sen yalnız.
Aldım. Tanımıyorum ki. Honda geldi.
altı yüz elli F geldi.
Aa, altı yüz elli.
altı yüz elli F tertemiz.
<laughs> Benim motorum bana gelecek herhalde.
Tamam.
Ben çekeyim.
Dominar yine patlayacak, merak etme.
Çek abi.
Kendi motorum geldi. Tamam, zaten ben iki
Oo, Dominar
Tamam,
sana geldik bro.
geldi.
Dominar geldi.
O son iki. Tamam.
<laughs> Oğlum bir dakika. Tamam, ver bunu bana.
Oğlum niye iki tane var?
Tamam, S R sana çıktı. <laughs> Bana altı yüz elli M T çıktı. Şimdi gençler.
Bana da bana da C R F Rally arkadaşlar.
C R F'li sıfır yedi kimde?
Bende.
Tamam, çok yanlış yerlerde şu an o motor. <laughs> O motor şu an olmaması gereken tam elinde gerçekten.
Tek teker edeceğim.
Tek tek. Ya en azından video fazla izlenir. altı yüz elli M T bizde. Anahtarı takıyoruz şuraya. Çok zaten uzun sürmeyecek. En fazla beş on dakika süreceğiz.
Yok lan, patlamadı teker.
Abi rica ediyorum. Fazla sıkmayalım makineleri.
Bir, bir bakarsın.
Emanet. Bu adam yeni başlamıyor motoru.
Tamam. Allah Allah.
Çok fazla sıkmayacağız. Üstümüzü başımızı bir giyelim, ondan sonra çıkıyoruz, hadi bakalım. Şimdi buradan kask kamerasına geçtim. Baba şimdi makinelere bindik. Ben de altı yüz elli M T'me zıpladım. Benim S R orada. Rally burada. M T orada. <laughs> M T'ye çok gülüyorum ya. altı yüz elli F'te orada. Şimdi verdim küsküyü. Şöyle sport moda da aldım. Zaten basmayacağız ama göstergesi hoşuma gidiyor. Haydi bismillah. Evet, şimdi herkes motorları çok tabi haliyle yadırgadı şu an. Başta ben olmak üzere enteresan bir motor altı yüz elli M T. Herkes sakin sakin takılıyor. Herkese sakin süreceğiz dedik ya. Millet yara yara gidiyor. Şimdi M T'nin sürücüsü bizi çok korkutuyor Burak. Sağdan zıplayalım. Makine çok güzel ya. Çok rahat. Çok yumuşak. Tepkileri güzel. Şöyle döndüm. Dal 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 dal.
Aman yarabbim. <laughs> B T R teker. Şurada bir teker deneyeceğim şimdi. Merak ettim nasıl geliyor. Da debriyaj ayarı çok kötü ya. Biraz ayarlamaya çalışayım şöyle ama çok sıkı. <laughs> Ulan Göktuğ içi gidiyor şu an var ya. altı yüz elli F de burada. altı yüz elli F sahibi de iki yüz elli rally sürüyor şu an. Daha çok zorlamayalım makineyi. <laughs> Nasıl mutlu? Vatan güneşi var suratında. Ben kalkarken kesin istop ettireceğim ama. Ver bakayım. Ver. Bu çocuk gaz vermeyi bilmiyor. Aman aman aman. Oğlum Esar'a kurban ol lan. Şöyle şuraya çektim. Onu bıraktım. Uf. Baba turu bitirdik şimdi.
Bir tane
Şimdi bir saniye sessiz ol. Şimdi sürücülere soracağız nasıl hissetmişsiniz. Ahmet Bey ne sürüyordunuz?
C R F Rally. Oğlum dur, dur saçım başımı düzelteyim.
Neyse Göktuğ Bey. Siz bayağı müzdariptiniz ya.
Ya biraz muzdariptim.
Bu adam, vay bu adam S R'ı seçtin o kadar kahroldu ki anlatamam ya.
Ya ben S R'ı seviyorum da vites boşa düştü tam iki üç.
iki yüz elli C C'nin
Ben de dört yüz elli S R'ın
makine çok iyi.
Oğlum o bazen altıda da boşa geçiyor. <laughs> Şaşırmayacağım.
Bana gel. C R F Rally güzel bir motor.
Çok uzun anlatmayacağım ama kısa ve öz rica ediyorum.
Güzel, tatlı, çok kral motor.
Bu kadar. Teşekkür ediyoruz.
Kazası belası diyoruz.
Peki motorunu verirken harbiden içinde böyle vermesek falan dedin mi hiç?
Hiç olmadı. Bu gruptan yana sıkıntı yok.
Tamam. Bu adam zaten motoru verecek yere yok.
Evet. <laughs> En büyük tehlike bendim.
Bu adam, bu adam Dominar'ın sahibi.
Adam canlı bombaydı ya. Ha. Şimdi e, M T yedi çok çabuk kesiciye giriyor.
Dominar sahibi arkadaş.
Böyle olmaz. Bir teker deneyecektim de. Şimdi Göktuğ o sıra önüne falan bakamaz.
Verme.
Ha pardon.
Ya hayatında kaç kere teker yaptın ya. Dominar'la şu kadar kaldırdı, şu kadar kaldırdı, ayakları falan açmaya başlamıştı.
Ne alaka kardeşim?
Şimdi bu Dominar, bu M T yedi ama. Bir de çok ses çıkıyor.
Abi tamam boş yapma. Ahmet dayım sendeyiz.
Hamza kardeşime motorun hakkını verdiği için teşekkür ederim.
Ufak bir teker denemesi yapmış olabiliriz. Minik şöyle beş santim kalktı. Çok önemli değil.
Kardeşime helal olsun. Tebrik ediyorum.
Dayım teşekkür ediyoruz motorunu emanet ettiğin için. Ama debriyajın gerçekten çok dipte kavruyor. Ona bir ufak bir ayar lazım.
Onu onun ayarıyla yukarı, yukarıya alınıyor bu arada.
Furkan abi altı yüz elli hep sendeydi. Biraz yorumlarını dinliyorum.
Hacı yüzüm güldü. <laughs> iki yüz elli C C'den ona geçince çok güzel makine.
Harbi misin?
E tabi.
Neyini sevmedin peki? Sevmediğin bir yeri var mı?
M T yedinin saplaması diyebilirim.
Evet, dar, rahatsız.
Dar, evet dar.
Benlik benlik makine değil de ama çok keyifli, çok güzel kaçıyor.
Abi altı yüz elli F'ten herkes bu konuda müzdarip. Dar gidon, ani gaz tepkisi ama sahibi öyle demiyor. Neyse baba şimdi bir çekiliş daha yapacağız. Bakalım kime ne çıkacak. Önce bataryayı değiştirmem lazım. Haydi.
Arkadaşlar.
Abi şimdi part iki geliyor.
Part iki.
Dayım sendeyiz.
Tombala mı çekiyor?
Bendeyiz. Emmi.
İlk sen çek. Tam küçükten büyüğe git bu sefer oğlum.
Emmi'den başlıyoruz gene. Hadi küçükten büyüğe.
Hamza.
Hamza al sen. İlk sen al. Video sahibi.
Tuttum bir tane. Ah C R F.
Aa.
C R F bende. Neyse alışkın olduğumuz makine. Zamanında vardı.
Tamam. Burak çekiyor.
Geliyoruz.
Abi sapından tut. Tamam S R denk geldi.
Esar iyi.
Eser mi?
S R'ı aldı. Bakma kardeşim bakma.
Baktım ama gördüm yani.
Tamam bak.
Ben bir
Abi bak <laughs>
Al.
tırsam var.
sapından değil ucundan tutacaksınız. Demir yerinden tutun.
Bakma. Yemin ederim bakmadım.
altı yüz elli M T geldi. sıfır yedi sana çıkarsa var ya bütün büyük makinelere.
Ben yine aynı makine Honda'yı çektim.
<laughs> Tamam değiştir değiştir.
Tamam o zaman ikiniz
Değiştir.
O zaman
de geçeceksiniz zaten. Sen M T yedi kullanacaksın.
Bana Dominar geldi gene.
yine aynı makineyi kullanacağım.
Ne yapacağız?
Hayır dur sen Dominar o zaman.
Bir dakika, o zaman şöyle yapıyoruz.
İkiniz de geçeceksiniz pardon.
O zaman Dominar'la sen değiştir. Tamam, şu an herkes
Tamam şu an oldu.
Tamam okey şimdi
farklı makine kullanıyor.
Şu an herkes bak.
oldu.
Bu ne?
sıfır yedi geldi.
O
Çöp anahtarı mı?
Yedi, yedi.
sana saplayan makinenin anahtarı.
O sağlar adaptan olmasın baba.
Abi makine çok yüksek ya. Neyse ki Rosso abimizin boyu çok uzun olduğu için rahat rahat binebiliyor. Evet makineye marşı verdi. Oğlum ne ara gittiniz lan? Ay. Abi yumuşacık şaka gibi. <laughs> Oğlum bu motorun bu hakkı buralar ya. Nasıl zıplıyor var ya ya. Çok tatlı. Hop diks diks. Ah şaka gibi ya yumuşacık. Benim S R burada. altı yüz elli F burada. Oğlum herkese yukarıdan bakıyorum. Çok garip lan. Bu makine bir harika dostum.
İşte bunlar. Bunlardan mı alsak?
Aynen. Şimdi nasıl teker yapıyorum izle. Ha? Geliyor bu arada.
Bir de geliyor.
C R F ile hepsini sapladım. Ha, bu da böyle birine. Aman abi zıplamayın. Dur şimdi giderek bir tane rally sahibi olmayalım da. Yani bazı yerlerinden titreşim sesleri geliyor. Bazı bazı haller falan. Isıtmalı elcik mi var bunda? Aman!
Oğlum çok iyi lan. Virajlarda biraz korkutuyor, yalan yok. A B S'si çalışıyor değil mi lan? Ha, çalışıyormuş. Ha, bak R yirmi beşleri gördü. Beyler U çekeceğiz, U. Ay bu harika bir şey. <laughs> Ne oluyor lan? Aman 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 aman. Adamlar bastı gidiyor. <laughs> M T R teker. Abi sal beni. Evet, yüzden sonra tıkanmaya başlıyor. Baksana fren yapınca nasıl gömülüyor makine. <laughs> Çok enteresan ama çok güzel. Bayıldım. altı yüz elli fazla gitti. <laughs> Biz Dominar'la. <laughs> Benim olayım bu kadar baba. Uh. Hop. <laughs> Bu adam motor o kadar rahat ki abi.
Mi ben akıl işi diye ben var ya ölürüm amına.
Konfor.
Sana diyordum ya ben ölürüm diye.
Kaç yakıyor bu?
Bak işte bugünkü
dört sekiz falan gösteriyor şu an.
Şu an dörtte de şu an biraz
emanet motora alışık değilim ölürüm.
O...
işte deniyoruz ya. Üç buçuk yaktırıyorum ben.
Ha üç
Bir alışsam.
Üç buçuk yakıyor.
buçuk yakıyor mu? Yoksa
Nedir?
Normal
Ya amına koyayım ne güzel.
yoksa üç, dört buçuk falan çok. Abi şimdi kim ne sürdü? Sen altı yüz elli F
Ben Domini'yi
altı yüz elli F sürdüm.
sürdün. Ahmet Bey.
Ben M T sıfır yedi kullandım. Güzel motor ama tabii altı yüz elli F değil.
Yalnız bak altı yüz elli F'i ben kullanınca M T yediye de sapladık.
Evet, bunu fark ettik.
Enteresan, enteresan. Burak Bey,
Evet.
Ben
altı yüz elli M T gerçekten alınabilecek bir motor.
Göktuğ Bey. altı yüz elli M T. Evet.
teker yaptı bununla arkadaş.
M T'nin hakkını veren bir motor.
Yani kısacası grup motorlardan memnun. Şu an en sevilmeyen motor Dominar galiba. Dominar'ı kimse pek şey yapamadı. Muhtemelen sıradaki motor bana, yani Dominar bana denk gelecek ama bakalım. Son bir tur daha atacağız şimdi. Önce bir kamerayı falan şarj edelim. Ondan sonra çıkacağız. Kaçtık. Evet beyler, üçüncü turdayız. Araya bir süre geçti. Geldik buraya, tıkındık mıkındık derken Mami de geldi. Mami geldi. <laughs>
Dayı motoru sattık aldık. Ne zamandır iki yüz elli C C sürüyoruz. Yüksek C C sürmek istiyorum. Diyorum ki kurgu yapın şurada sıfır yedi süreyim. Yok diyorlar.
Öyle bir şey yok abi.
Yok.
Bizde olaylar gerçek.
Kader.
Kurgu olsaydı sıfır yedi ben alırdım. Neyse. Kalkmasın bu arada. Abi şimdi abi anahtarları alabilir miyim?
Kimin lan? C F var bende bir tane.
Anahtarları topluyoruz şimdi, ondan sonra dalıyoruz. Burayı topladık anahtarları.
Dominar'ı tercih ederim.
Atıyorum şimdi.
Ha, S R'da vardı.
O seni tercih eder.
Evet. Abi mami fasulye, o yüzden önce mami çeksin.
Mami gel buraya.
Ne yapıyorsun dayı orada?
Bak.
Abi elini daldırıyorsun, anahtarın demir tutuyorsun, tamam mı?
Aynen.
Çek.
Sen ibnesin ama bu elinde tutuyor, ben gördüm.
Nerede ki?
Hayır.
Ben gördüm, bu elinde tutuyor.
Ona
Hayır.
Hayır ya.
Ben gördüm.
ooo!
Hayır ya.
Verdi.
Tek attı.
Lan hayır ya.
Tek attı.
Adam karıştırmadı bile.
Hayır. Hayır.
Tek attı.
Karıştırmadı bile.
Karış.
Bu adam, bu adam elinde bak, elinde tutuyor da
At. At.
Abi.
elden verdi.
At abi bir daha.
Abi
Ya of.
Abi
hakikaten
<laughs>
at.
verin lan, verin lan, verin çocuk.
Yok yok.
Mami.
Abi karıştı.
Baba.
Tamam neyse Mami. Bunlar bozukçu, ay bozukçuluk yapıyor Mami.
Karıştır karıştır.
Tamam sen çek elini.
Al.
Adama eser çıktı. Zaten bildiği makine ama neyse. Dayı karıştır.
bir sıfır yedi sürecek.
Değil mi?
İnşallah benimki gelir amına.
Aynısı.
Tamam aynısı bir daha.
altı yüz elli M T geldi. Bir daha karıştır.
İnşallah benimki.
Ya do.
İnşallah benimki gelir.
Aleykümselam.
Geldi.
Çok çok vurma ya, çok vurma ya.
Oğlum altı.
Evet abi Furkan abi.
M T.
M T yedi geldi.
Ayda.
İşte bu. Bütün büyük makineleri sürdü.
Allah
Aa geldi geldi, kalite geldi.
E oğlum
Burası devrik bu ne böyle?
Boş ver, onların da yetmiyordu.
bana yine C R F geldi.
Rally denk geldi bir daha. Bir daha bir daha.
Sen şey kullandın.
Bir daha.
Atıyorum bir daha.
At.
Salla baba tombalayı.
Abi ihtimali yüksek.
C L geliyor C L.
Ben çekeyim mi?
Hayır.
Yine C R F.
Tamam sana, sana tam C R F geldi sana.
Tamam sen C R F kullan.
O zaman şu, kim kim almadı?
Dominar kaldı.
Allah'ım inşallah Dominar gelmez.
<laughs> Emmi oynuyor.
Tamam.
Emmi oynuyorsun dur.
<laughs> Tamam.
Aldı aldı Dominer'i aldı emmi.
Tamam.
Sen al sen sen al sen.
Emmi hayır. Emmi oynuyorsun dur.
Sen al lan, sen çek hadi.
Al. Çek hemen çek.
Oğlum ben
C
Ya benimki
sürdüm bunu.
R F.
C
C R F geldi.
Onu ama
L C L.
Bu
çekilişte sürmedin sen.
Tamam C L, C L
C L mi?
Keyfi sürdün.
o.
Anasını Mami al
C L mi
Kim
götüne sok lan.
ha?
kaldı? Hamza mı kaldı?
Anahtarlarımız da aynı.
altı yüz elli M T geldi.
Dom
Aa
Sürmüş müydün?
altı yüz elli M T sürdü.
pardon lan, sürdü zaten.
Emmi o zaman yapacak bir şey yok.
Emmi al değiştirelim o zaman emmiyle.
Emmi ha şey onu yapabilirsiniz.
Al sen bunu. Bunu ver bana.
Scramble mı geldi bana şimdi? Scramble.
Dominar'ı sürecek oğlum hayır.
Bir dakika.
Lan şeyi ver.
C R F nerede lan?
İkisi, ikisinin anahtarı o değil mi?
altı yüz elliyi ver.
Aynı değil mi ikisinin anahtarı?
C R F'nin aynı. C R F ile C L'nin
Emmi böyle yapalım al.
Tamam bu, tam bu şey C L bu.
aynıdır. Aynen. Benimkinde anahtarlık yok.
Dominar sana girdi
Tamam bana C L geldi. Emin sana ne geldi?
Dominar iki yüz elli.
Tamam. <laughs> Göktuğ sana ne geldi?
altı yüz elli F çöp.
altı yüz elli F sana.
dört yüz elli S R.
dört yüz elli S R geldi dayı.
Bu ne? Şey e, rally geldi.
Rally. C R F sana.
C R.
altı yüz elli M T.
altı yüz elli M T geldi. Bana da C L iki yüz elli geldi.
Oğlum biz zaten her zaman seninkini benimkini sürüyoruz.
Ya abi.
Abi ne yapalım? Ne yapalım? Yani olay bu. Neyse gençler, şimdi bunun enteresan bir tarafı var. Anahtarı buradan takıyorsun. Hayır, önce kilidini açacağız. Kilidi öbür taraftan açılıyor.
Mami nerede lan? Mami'ye ne çıkmıştı?
Bu ne yapıyor? Yazılım atıyor.
<laughs> Haram beygir.
Benim ikinden çok sürdüğüm motor geldi bana.
Lan yok.
Şuradan da anahtarı taktım. Şimdi kask kamerasına geçiyoruz. Ondan sonra uçuş, haydi.
Dominar nerede?
Şimdi şunun kontağını açalım şöyle. Şunu bir boşa alalım. Ver marşı. Hadi bismillah. Hazırız. S R burada. Dominar. Bugün bana sıfır yedi çıkmadı. Çıksın isterdim. Sürmeyeli uzun zaman oldu sıfır yedi. sıfır yedimi de çok özledim ayrıca. Şuradan bir çıkalım. Yani C R F'den bir tık daha iyi gidiyor. C R F'nin alt, alt devleri biraz daha torklu.
Ver tekere. <laughs> S R da gayış duruyor be. Abi motora devir göstergesi yok ya. altı yüz elli F S I. <laughs> Gitmiyor diyor. Bir şey diyeceğim. Göktuğ motora binince böyle gözüme büyük gelmeye başladı. Boydan dolayı galiba. Evimin boy biraz daha uzun olduğu için motor altında biraz daha küçük kalıyor. Benim S R'ım nerede? Ha, benim S R arkadaymış. S R ne güzel kalktı lan öyle. Yine bu ışık. Şöyle sağa yanaşalım. <laughs> Onlar da seviyor. <laughs> Aman yarabbim. Oğlum ne oluyor? Bir S R daha geldi.
Motoru düşürdü Burak.
Ciddi misin?
Salak motoru düşürdü.
Ulan ne adamsın ya. Oğlum dur bir daha düşürürsün. Uh. Gençler videomuz bitti. Buraya kadardı.
iki yüz on kilo. Arada ağırlık
Burak Bey motoru düşürdüğü için şu an herkes aslında biraz da motor tartışıyor. Ben burada kapanış yapmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı aynı şey zaten. Abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.
Bugünlük bizden bu kadar. Video için çok uğraşacağım. Birkaç açıdan daha kamera çektik. Ee, kamerayla birkaç açıdan kamerayla birkaç açıdan daha çektik. Onları da ekleyeceğim vesaire vesaire. İşim uzun. Emek büyük burada. Sizden ricam like'ınızı esirgememek. Bir de bir aboneyi çok görmeyin bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Sağ olun.